Tekrar merhaba herkese. Hep birlikte kömür kalem ve grafit kalem, grafik kalem arasındaki, daha doğrusu kurşun kalem dediğimiz kalem arasındaki farka göz atacağız. Aynı zamanda beyaz kalemim ve e, silgi kalemim de burada. Onları da çok ufak üzerinden geçeceğim. Niye ihtiyacımız olduğuna dair. Evet, şimdi hep birlikte soft, medium ve hard, yumuşak, orta ve sert dereceli kömür kalemlerine bir bakacağız. Nedir onların <laughs> olayları, ne olup bitiyor. Ve daha sonra da iki B grafik kalemle karşılaştıracağım. Böylelikle kurşun kalemle kömür kalem arasındaki farkı da beraber görmüş olacağız. Aslında kömür kalemlerle ilgili söylemek istediğim bir şey var önemli. Onları açarken çok dikkatli olun çünkü çok çabuk kırılabiliyorlar. Zaten çok e, sivri bir uç yakalamak da gerçekten zor. Hani otomatik e, kalem tıraşınız varsa çok daha kolay olabilir ama onun dışında gerçekten <laughs> açarken çok dikkatli açın çünkü çok çabuk kırılabiliyorlar. Şimdi e, birazcık daha zoom yaparak size e, aralarındaki farkı göstermek istiyorum. Öncelikle isterseniz soft'u göstereyim. Şöyle S yazayım. Çok rahat, çok güzel bir şekilde kayarak yapabiliyorum. Orta olana bakalım. Genelde ortayı çok kullanırız biz. Yine aynı şekilde çok kolay bir şekilde dağıtabiliyorum. Hard birazcık da bana direnç gösteriyor şu anda. Ve gördüğünüz gibi rengi biraz daha açık. Peki bunları yaydığımız zaman neler oluyor? Hemen bir e, kulak temizleyicisi alıyorum ve yaymaya çalışıyorum. Güzel bir şekilde yayıldı soft. Medium'a geçiyorum. O da güzelce yayıldı. Hard'a bakalım. Hard birazcık daha iz bıraktı gördüğünüz gibi. Medium'da da çok hafif izler var ama soft çok yumuşak olduğundan dolayı kolay bir şekilde yayılım gösterdi.
Gördüğünüz gibi çok fazla toz çıkarıyor e, kömür kalemler. Dolayısıyla buna dikkat etmeniz gerekiyor ki elinizle şöyle <laughs> güzelce bir yaymayın. <laughs> Genellikle üfleyerek yapabilirsiniz. <laughs> Gördüğünüz gibi temizlendi. Şimdi bakalım, karşılaştıralım. Neden e, grafik kalem veya kömür kalem arasında seçim yapmak <laughs> zorundayım. Şimdi e, isterseniz şuraya öncelikle grafik kalemle başlayayım. Bu muydu iki B? Evet. Öncelikle kağıt üzerinde duruşu. Hı hı. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde daireler çizerek e, kolay bir şekilde yapabiliyorum. E, karalama yapabiliyorum iki B ile. Şimdi e, soft, medium alalım. iki B'ye yakın olarak. Bu da bizim e, kömürümüzün, kömür kalemimizin duruşu kağıt üzerinde. Tabii daha çok e, gördüğünüz gibi kalem çizgileri belli oluyor. Bunda daha az. Bunda daha çok e, yine kağıdın yapısını görebiliyorsunuz. Kağıdın dokusunu görebiliyorsunuz ama e, grafikte, grafik kalemde, kara kalemde bu olmuyor. Peki şey yapalım. Hmm, şimdi de ne yapalım? Yayma yapalım. Yayması nasıl oluyor acaba? Yayalım. Şimdi ben e, yayma sırasında birçok şey kullanıyorum aslında. Bunlardan bir tanesi demin de gördüğünüz gibi kulak temizleme e, çubuğu. Diğeri de aslında kağıt peçete ya da tuvalet kağıdı. Mesela şunu yakınlaştıralım. Ben bir parçasını alıyorum şu an ka- bizim e, kağıt havlumuzun ve parmağıma doluyorum bu şekilde ve yayıyorum.
Evet. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde yayıldı. Bu sefer bakalım medium kömür kalemimiz ne yapacak? Yine aynı şekilde parmağıma doluyorum. Gördüğünüz gibi bu da çok güzel bir şekilde yayıldı. Bir şey bilmeniz gerekiyor aslında e, kömür kalemlerle ilgili. İkinci dalgayı da yaptığınız zaman üzerinden ve tekrar yayım yaptığınız zaman çok güzel bir renk tonu elde ediyoruz. Kapanıyor bir sürü şey. Mesela saçları yaparken vesaire bu bayağı bir kolaylık sağlayabiliyor. Koyu renkli saçlarda vesaire. Evet, ikisinin arasındaki fark bu. Gördüğünüz gibi. Yaymayı da yaptık. Silme yapalım bakalım. <clears throat> Nasıl siliniyor bunlar? Şöyle gelelim. Bakalım. Bunu yaptık. Medium'la da şunu yapalım. Evet. Şimdi silmeye çalışalım bakalım. Benim silgi kalemim var. Genellikle silgi kalemini e, saçları yaparken, ince detayları, ışıklandırmaları yaparken kullanıyoruz. E, ya da ufak bir yerde mesela gözün, göz bebeğinde hata yaptığınızda vesaire e, kullanıyoruz. Şimdi bakalım. Burası kolay silindi sanki. Değil mi? Bir de büyük silgimi alıp büyük bir parça silmeye çalışacağım. Herhangi bir silgi kullanın, güzel bir silgi kullanabilirsiniz büyük kısımlar için. Ama daha sonra da size bir video hazırlayacağım zaten ne tür malzemelerinizle başlamamız gerektiğine dair ama Kneaded Eraser, yani e, yoğrulmuş <clears throat> silgi diye bir silgi var. Onu almanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü e, kara kalemde birçok zaman böyle bir silgi. Gördüğünüz gibi bükebiliyorsunuz, yoğurabiliyorsunuz. E, Kara kalemi tamamıyla o silginin almasını istiyoruz üzerine ve geçmesini istiyoruz daha sonra da. Bakalım burayı silebilecek miyim? Kalemimi daldırıyorum ve burada da silgimi siliyorum. İşte burada aslında grafik kalemi, yani kurşun kalemin avantajını görüyorsunuz. Çünkü e, daha kolay silinebiliyor. Yaydıktan sonra mesela şurada yapsak, e, orada belki silmesi yine tekrar daha kolay olabilir kömür kalemin, ama kömür kalemle çalışırken dikkat etmemiz husus, edeceğimiz husus tabii ki silmesinin biraz daha zorlaşacağı. Bunu göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Son olarak da parlaklık. Şunu silme yazayım. Ve parlaklığa bakalım şimdi de en son olarak. Ne demek parlaklık? Ee, mesela parlaklık için dokuz B kullanayım mı? Biraz kalın, yani en kalın rengi kullanıyorum şu anda. Çünkü parlaklığı o şekilde gösterebileceğimi düşünüyorum. Daha rahat gösterebilirim. Tamam. Şimdi bu sefer soft alalım bakalım. İnsan şunu bile yaparken ne kadar rahatlıyor anlatamam. Tamam. Sanırım bu yeterli. Şu beyazları da bırakalım. Şimdi arkadaşlar bilmiyorum oradan gör-, görünebilecek mi rahatlıkla ama ben size döndüreceğim şimdi. Görüyorsunuz ki bu grafit olan ve bir parlama yapıyor gördüğünüzde. Ama aynı şeyi kömür kalemde göremiyorsunuz. Neden? Neden biz bunu önemli, önemli olarak görüyoruz? Çünkü eğer gerçekçi portre yapmak istiyorsanız bu parlaklık mesela saç alanlarında, işte kıyafetlerde genellikle bu kadar koyu kullanıyoruz. O zaman gerçekçiliğini elden alıyor maalesef. Çok da gerçekçi bir portre gibi görünmüyor ama kömürü kullandığımız zaman her açıdan o resme bakan insan aynı resmi gördüğü için çok daha gerçekçi olabiliyor.
Size beyaz kalemin etkisini de göstermek istiyorum. Neden bir beyaz kaleme ihtiyacımız olabilir? Bu daha önceden yaydığımız kömür kalem. Bunu siliyorum şöyle. Diyelim ki biz burada ışıklandırma vermek istiyoruz. Aslında güzel görünüyor değil mi? Bir de şu beyaz kalemimizi alalım bakalım. Bu arada onu da göstereyim. Ve burayı beyazla dolduruyorum. Gördüğünüz gibi çok fark ediyor. Eğer o beyaz kısımların daha çok ortaya çıkmasını istiyorsak, o ışığın vurduğu yer çok da e, parlak bir yerse kesinlikle beyazın etkisi inanılmaz. Bu e, gölgelendirme, daha doğrusu ışıklandırma kısmını anlatayım size yaptığım bir portreden önemini. Şimdi bu portrede gördüğünüz bu e, saçlar mesela, buradaki gerçekçiliği veren beyaz kalemi kullanmış olmam. Gördüğünüz gibi şuralarda, buralarda kalem izini görebiliyorsunuz. Gözlerde mesela göz içlerinde biliyorsunuz bazen göz içlerimiz gerçekten beyaz oluyor. Şuraları ışıklandırmada, dudaklarda kesinlikle kullandığımız bir şey, dudağın üzerinde ki çizgi her zaman daha açık renklidir. Bunun gibi mesela göz içerisinde görüyorsunuz, göz bebeğindeki bu ışığı da vermek için beyaz kalemi kullanmak gerçekten her zaman çok işe yarıyor.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız lütfen YouTube kanalıma abone olun. Bir sonraki öğretici videomuzda görüşmek üzere.